Merhabalar, Tuya pır sensörlü mini kameramızın kurulumu. Öncelikle kutumuzda ne var ne yok onları kısaca bir gösterelim. Bir tane şarj cihazı var kutusunda. Bir tane ayak tarzında bir mıknatıslı aparatı mevcut. Bir de kameramız mevcut. Kutudan adaptör çıkmıyor. Herhangi bir 5 volt telefon adaptörüyle şarj edebilirsiniz. Şimdi cihazımızı çalıştırmak için cihazımızın hemen sol tarafında bulunan tuşu açıyoruz. Ve bir dakika civarında önce bir bekliyoruz. Çünkü cihazların açılma süresi ortalama bir dakika civarında sürüyor. Evet, şu anda kırmızı ışık yanıp sönmeye başladı. Bu arada telefonuma Tuya programını indirdim. Program için öncelikle bir kişisel hesap oluşturmanız gerekiyor. Hesabımızı açtıktan sonra program arayüzü sizde boş olarak görülebilir. Ben de daha önce eklemiş olduğum cihazlar görülüyor. Şimdi kameramızın kurulumu için öncelikle almış olduğunuz ürünün reset butonu neresindeyse, mesela bu cihazımın reset butonu burada. Reset butonuna öncelikle bir 15 saniye basılı tutuyoruz. Evet, kırmızı ışık söndü. Birazdan tekrar açılacak. Şu anda reset işlemini gerçekleştiriyor. Evet, şu an cihazım açılıyor. Bu arada program arayüzüne tekrar dönelim. Şimdi programımızda artı tuşuna tıklayarak ilerliyoruz. Şöyle biraz daha yakın gösterelim. Artı tuşu. Burada da ADD device yazan yer. Şimdi burada bize ne tür bir cihaz kurmak istediğimizi soruyor. Bu gelen ekrana kapatabiliriz. Burada ne tür bir cihaz kurmak istediğimizi soruyor. Bu sol taraftan güvenlik kısmını bulmamız gerekiyor öncelikle. Güvenlik ve video. Şöyle yakından göstereyim. Şurada bakın, güvenlik ve video. Burayı seçtik. Burada da ne tür bir kamera kuracaksınız diye soruyor. Sol üst köşedeki akıllı kameradan ilerliyoruz. Şimdi burada görmüş olduğunuz kutucuğu seçiyoruz ve alttan Next diyerek ilerliyoruz. Burada da modeminizi ve şifrenizi girmenizi istiyor. Şimdi burada bağlı olduğunuz, telefonunuz bağlı olduğu modemi zaten otomatik görüyor. Şifresini de girdikten sonra alt kısımdan ileri kısmından devam ediyoruz.
Burada da bize bir kare kod okuma ekranı veriyor. Bu kod ile ne yapmamızı istiyor? Bakın altta simgede gösteriyor aslında. Kare kodu diyor kameraya göster. Yani 15-20 santim uzaklıktan göster. Yavaşça yaklaştır ve yavaşça uzaklaştır şeklinde kameraya göster. Şimdi şöyle göstermeye çalışayım. Yani kamerayı sol elime aldım. Telefonu da sağ elime aldım. Şimdi mesafeyi biraz açacağım. Bu arada kameramın ışığını yandan gözetlemeye çalışıyorum. Işık okuduğunda maviye dönecek. Şimdi burada hem göstermeye çalışıyorum hem kurulum yapmaya çalışıyorum kameraya ama mesafeyi ayarlayamıyor olabilirim. Mesafeyi biraz daha açalım. Evet, bu kısmı size gösteremedim çünkü şu anda çekim yaptığım yerin açısı biraz dar olduğu için bu işlemi burada yapamadım. Biraz uzaklaştırarak yaptım. Şimdi toparlayacak olursak, yani siz bu kare kodu kameraya gösterdiğinizde şu şekilde gösterdiğinizde sol taraftan da hafifçe bakın ki şu kırmızı ışığın maviye dönmesi gerekiyor. Yani bu ışık maviye döndüğünde kodu okudu anlamına geliyor. Daha sonra programdan ilerleyebiliriz. Şimdi burada da bip sesini duydum kısmı var. Yani ne anlama geliyor? Bu cihaz sesli bir cihaz olsaydı kare kodu okuduğunda bip sesi verirdi. Bu cihaz sessiz bir cihaz olduğu için bip sesini duyamıyoruz ama mavi ışıktan kurulduğunu anlıyoruz ve buradan da bip sesini duydum kısmından devam ederek kurulumu bitiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda kurulum tamamlandı. Sağ üst köşeden tamamlandı diyerek bitiriyoruz ve canlı görüntüye geçiyoruz. Şu anda canlı görüntümüz de açıldı. Bu arada geçmiş görüntüleri cihaza hafıza kartı taktığımızda tekrar oynat kısmından izliyoruz.
Ekranımızda anlık fotoğraf çekebiliyoruz. Eğer sesli bir cihaz olsaydı çift yönlü konuşma oluyordu cihazlarda ama buradan basılı tuttuğumuzda sesimizi gönderebiliyoruz ama bu cihazda öyle bir özellik yok. Şurada mikrofon tuşunu açtığınızda ortamdaki sesleri duyabiliyorsunuz. Şu kısımdan anlık video çekebiliyoruz. Şimdi burada müşteriler genelde bu kısmı karıştırıyorlar. Diyorlar ki işte videoya bastım, cihaz kaydetmeye başladı. Burada bizden bir izin istiyor sanırım. Cihaz diyor kaydetmeye başladı. Programdan çıktığımda bu kayıt duruyor. Tabii ki duracaktır. Çünkü bu tuş anlık kayıt almanıza yarayacak bir tuştur. Yani anlık fotoğraf, anlık video. Esas kayıtlar buradan değil. Esas kayıtlar zaten cihaza enerji gittiği sürece hafıza kartına depolanır ve tekrar oynat kısmından bunları izleyebilirsiniz. Bir de yine son olarak şundan bahsetmek istiyorum. Ayarlar bölümüne girdiğinizde SD kart ayarları. Buradan SD kartınızı ilk taktığınızda kartı biçimlendirerek tamamen cihaz ile uyumlu hale getirebilirsiniz. Şu anda bir 32'lik kart taktım cihaza. Ayrıca burada cihazın toplam kapasitesini, kalan kapasitesini görebilirsiniz. Bir de şurada bir ayarımız var. Recording Setting, yani kayıt ayarları. Şimdi burada da cihazın harekete bağlı kayıt mı, sürekli kayıt mı yapacağını size soruyor. Ya da zamanlanmış kayıt mı? Yani zamanlanmış kayıtta da şu saatler arasında kayıt yap diyebilirsiniz cihaza. Şimdi şurada kayıt modu kısmına tıkladığınızda etkinlik kaydı ve sürekli kayıt var gördüğünüz gibi. Etkinlik kaydı harekete bağlı kayıt yapar. Pır sensörlü cihazlarda bu sayede şarj tasarrufunu sağlar. Sürekli kayıt yaptırdığınızda da şarj tüketimi artar. Sürekli kayıt yapar. Yani harekete bağlı değil, sürekli kayıt yapar. Zaten programımız Türkçe. Kullanım basit bir program. Kullandıkça da çözeceksinizdir. Ürünleri alanlara hayırlı olmasını diliyorum.